Evet dostlar, kaldığımız yerden sizlerle birlikte devam ediyoruz. Oldukça bir e, zor bir durumdayız şu anda. Gördüğünüz üzere e, iki cephemiz var. Yeneski Government ve Russian Republic olmak üzere.
Смирно!
Şimdi önceliğimiz Yeneski Government'ı bitirmeye çalışmak.
Брось!
Ama Allah'ın Urallarında savaştığımız için, hatta Sibirya'da savaştığımız için oldukça zor olacak.
Строй!
Başka eventler gelmeye devam ediyor. Biz bunlara aldırmıyoruz.
Строй!
Biz şu anda Rusya'nın geleceğini düşünmemiz lazım. Bu arada buraya Amerikan birlikleri geldi abi. Nation Convertist heriflere maalesef ki Amerikalılar destek veriyor.
Готов!
Bunu yapabileceğimiz bir şey yok. Ee, adamlar Amerika tarafından destekleniyor.
Давай, давай! Готов?
Bizim destekleyenimiz yok. Maalesef ki. Biz yanlış çocuğuyuz buranın.
Готов?
Şöyle ilerleyelim. Şuradan da ilerleyelim.
Стройся!
Aynen, bu ilerleye dursun. Belki şuraya bir paket atarız. Ee, şuradan bir paket denemesine girişebilirim belki.
Стройся!
Ama burada da artık gitmekte çok zorlanıyoruz.
Смирно!
Buralarda bir supply up var mı? Irkutsk. Belki şuraya doğru gidebilirsek, eğer ki şansımız yaver giderse o da.
Смирно!
Bir paket denemesi yapabiliriz.
Готов!
Şöyle sen burada kal. Sen burada kal.
Смирно!
Evet, direkt önümüze asker çıktı abi. İtebiliyor muyum? İtiyorum. Hadi bakalım.
Готов?
Paketi devam ettirmeye çalışacağız. Şurayı aslında ilerletebilsem güzel olurdu.
Смирно!
Ee, tankım gelsin. Şurayı alırsam güzel paket atabilirim diye umut ediyorum.
Стройся!
Hatta şuradan da vuralım. İtildik ama kötü oldu. Buradan onu pinlemem lazım aslında.
Стройся! Выходим!
Şuradan pinleyebilirim. Force attack verebilirim. Force attack da kurtarmadı.
Вперед! Выходим!
Buradan buraya gidelim.
Выходим!
Buradan buraya gidelim. Böyle bir tanesiyle force attack raconu çekelim ama sanırsam o paketi atamayacağız arkadaşlar.
Продолжаем атаку!
Evet, attırmadı A I bize. Attırmıyor abi. Hatta burada paket yiyebilirim yani.
Готов!
O çok tat kaçırdı.
Готов!
Şurada ilerleyişimiz devam ediyor. Belki burayı bitirebilirsek eğer ki bu cepheye bakabiliriz rahatlıkla. Böyle bir bakayım, burada hala bir şey var mı?
Слушаю!
Irkutsk'a girebilirim belki. Hemen sen arkasını takviye et onun.
Выходим!
Ee, o gitmeye çalışıyor.
Смирно!
Onu tut. Gitti. Aldık mı ama? Aldık. Güzel. Şimdi bu burada bayağı bir attrition yiyecek.
Стройся!
Biz Irkutsk'u aldık ama maalesef ki bağlı değil.
Слушаю!
O yüzden biz de burayı kullanamıyoruz. Ama şu an burayı almamız oldukça cephemizi rahatlatacak buradaki. Tamam.
Смирно!
Sen de şuraya gel. Şurada şuraya doğru gitmeye çalış abi.
Выходим!
Hiç bekleme yapma.
Зададим жару!
Burayı itmek çok işime gelir mi şu anda acaba gitmeye çalışırken?
Готов?
Onu düşünüyorum. Önüme çıkacak.
Слушаю!
Evet. Sen de şuraya git hatta.
Смирно!
Şurası ne durumda? Burası bayağı bizi zorlayacak. Burası bayağı bizi zorlayacak. Allah'ın emri. Evet, bir şey yok. Şimdi buradan alabileceğim bir şey var mı? Şunu alalım. Hiçbir işimize yaramayacak ama olsun. Elimizde bulunsun. Yani bu o kadar bizi zorladı ki Perm bize saldırdığı zaman ne halt diyeceğiz bilmiyorum. Ivan Turkomenic gelmiş. Bakalım. Şimdi MiG on beşi açacağım. Aslında belki erken bunu yani uçak açmak için en azından ama şuraya git ya.
Давай, давай! Отступаем!
Şuradan şöyle gitmeye çalışırız. Evet, Norilsk düşüyor gibi. Norilsk düşecek gibi. Bayağı da buff'ı var aslında. Burada attrition yiyor mu? Yemiyor. Nasıl yemiyor ya? Şurada bir tane submap var.
Мирно!
Buraya alalım. Daha sonra şöyle vur.
Строй!
Buraya pocketlamam gerekiyor kesinlikle. yüzde eksi altmış beş olduğu için şu anda böyle gidemiyorum. O yüzden sivilleşmeye devam edeceğim birazcık daha.
Давай, давай!
Davay davay. Burası çok uzun sürerse eğer ki hızlandırabilirim.
Готов!
Ama bakalım.
Слушаю!
Evet, hadi oğlum. Gireceğiz gibi. Başaracağız inşallah. Delgado Coup oldu. U S A Resolution fail'lamış.
Мирно!
Tamam, gir abi şuraya artık yeter. Şurası bir düşsün. Bu da cephe yenilemiş. Güzel.
Haydi bit artık. Haydi bit artık. Haydi haydi bit artık. Bit be. Buraya da al. Buraya da al. Aa, adam yok. Kapitüle olmuyor dayı. Bana mısın demiyor ya. İnanılmaz yani. Ah! Sonunda ya. Bunun nasıl donanması olmaz bu arada? O da ayrı bir komedi ürünü de neyse. Şimdi asıl problem burada patlak verecek. Şuraya dönelim acilinden. Manpower'ımız sıfır. No, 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 no. Sıçtık şimdi. Evet, şimdi bir tık sıçmış olabiliriz. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü abi manpower yok. Buralar core mu peki? Buralar core mu? Buralar core değil abi. Buralar core değil. Buraları core'la. Buraları acilen core'la hatta. Evet. Ortasında. Evet, biz daha savaş açacağız. Savaş bitti. Yani dayı kalmadı, kalmadı. Kalmadılar. Kalsa canım feda. Kalmadı ki. Bitti ki. What a show. Coke, coffee, tea, nothing surpassed the mighty lemonade abi. <laughs> Ya gerçekten inanılmaz, bir su içelim. Bir su içelim. Siz de eğer su içmediyseniz bugün suyunuzu için. Su önemli arkadaşlar. Su önemli. Şu suyumuzu içelim. Evet. Reforming the Union of Government. Far Eastern Government olacağız. Uzak Doğu. Ee, Uzak Doğu Sovyet Government'ı olacağız. Evet. Herhalde bu da bizi core'lar bu tarafları. Evet. Savaşta mıyım şu an? Değilim. Güzel. Şuraları core'ladığımda manpower problemi çözülebileceğini umut ediyorum en azından. yirmi üç bin silah eksiğim var. Bu bayağı yorucu.
Смирно!
Bu bayağı yorucu. Şuna bak, askerlerin içi bomboş. Askerlerin içi bomboş. Dayı. Çok büyük sıkıntıdayız. Manpower'ı topladık ama Silah problemini halledebildik mi? İyi bari hallettik. Güzel. Ama ordumuzun büyük bir çoğunluğu Light Infantry'den oluşuyor. Ve çok boktan bir division abi. Ee, yeni ordu kalsın ya. Kalsın kalsın. Silah eksiği, silah eksiği. Silah eksiğini tamamlayacağımız eminim. Evet. The Marshal retain his power. Gücünü koruyor diyeceğiz. Ve devam ediyor fokusumuz. Şimdi bunu da alalım. Bunu da alalım. Perm büyük ihtimal kaza düşürdükten sonra bize yürüyecek abi. Bu hani artık Allah'ın emri değil. Allah'ın şeyi böyle yani. Bağırıyor yani. Geliyorum. Bekle beni diye bağırınıyor şu an Perm. Ama sıkıntı yok. Elvis Presley make commercial breakout demiş. Sıkıntı yok. Sovyetler Birliği ve Sosyalist inanç bizleri koruyacaktır arkadaşlar. Bizim bir ağzımıza sıçıldı. Ama sıkıntı yok. Hala sosyalistiz. Defend our land. Ya dalga geçiyor bizimle ya. Ne kodumun Çin'i ya. Of! Oğlum ben senin ağzına sıçmaz mıyım?
Mı acaba ya? Tekerlemiz rubber alsak mı? Aha. Aha. Reis çıktı. Reis'in eline verecekler gibi ya. Ateşe yollayalım bir bakalım ne yapacak. Allah bu savaşa dahil olmak isterim ya. Al beni, yaz beni. Yaz beni. Bakalım kazanabilecek mi? Çok merak ediyorum. Gurur yaptı. Gurur yapma, yandan boş. Gurur yapma, yandan boş. Dayı. Dayı. Pepe ölme Pepe. Pepe yedi, Pepe'yi parçaladılar ya. Pepe'nin ağzına vurdular. Neyse olsun. İyi denedin kardeşim, canın sağ olsun. Sosyalist inanç kurtarmadı adamları valla. Açalım. Gidecek başka bir şeyimiz yok. Bak sen. Bak sen. E dayı. Ana adamlar nuke attı lan. <laughs> Daha savaşın ilk günü direkt patlattılar herifin kafasına. Acımadılar. Baba tut dedi herif lan bildiğin. Ana. Almanlar ne alemde? Oy. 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 Fransızlar itiliyor gibi ama. Savaş mı ilan ettik lan? Yok etmedik.
Almanlar itiyor. Ay. Ay. Çok kötü geleceğim sana reis. Çok kötü geleceğim. Uçağım var mı hiç benim? Yalandan. Yalandan. Olsun be. Biz buna, buna da şükretmeyi biliriz. Bir tane fighter basalım bari. Yalandan. Tamam. Zukovistleri de çıkaracağız içeride. Güzel güzel güzel. Artık yavaştan şöyle şunları da alalım ya. Aha, uçakta üretimine başladık. Güzel. Motorizem. Motorizem aslında varsa şöyle bir şey yapsam. Yapabiliyor muyum? Vallahi yapıyorum. Şunu yapabiliyor muyum? Yapıyorum. Güzel. Güzel. Çok rahatlatacak bizi. O zaman let's go! Let's go baba, let's go! Zhukov'un emrinde ilerleyeceğiz. Önce Perm, sonra ise bu Reichskommissariat Moskovian, sonra ise bütün Sovyetler Birliği tek bir çatı altında, Mareşal Zhukov'un altında birleşecek. Belki Amerikalılar yenilmiş olabilirler. Fransızlar itilmiş olabilirler. Ama sosyalist inanç bir kere kaybetse de yenilmedi. Kaybettik ama yenilmedik. Ya hak! Evet, çok fazla. <laughs> Çok fazla. elli iki dakika olmuş bu arada video. Şöyle zaferimiz kutlu olsun. Sovyet donanmamızı da alalım. Evet. Başardık. Vallahi başardık. Şimdi burada bir sonlandıralım. Sonraki bölümde görüşmek üzere diyelim.